Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce at evcilleştirmiştik. Evet doğru. Ne abi? Bir şey soracağım. Önceki bölümde sen ne yaptın? Ya at evcilleştirdim. Düştüm ya. Nasıl oluyor? Evet. Seni dövmek için. Allah Allah. Bak buraları bir patlatmış da bilmiyorum. Şurada bakayım. Ananı satayım. Şu anda şimdi bizim konumuza gidelim. Ananı satayım. Ellerini öpeyim senin. Neyse. Şimdi hemen yolculuğa çıkıyoruz. Ananı sıçayım. <gasps> Ben ne küfür ediyorum ya? Aa, ay anasının amı diyecektim. Neyse. Daha önce de olmuştu bu. Ben şöyle demiştim. Küfür etmeyeceğim demiştim. Aa bu yanlışlık oldu. Lütfen bana kızmayın, tamam mı çocuklar? Bekleyin arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şu güneş bir yere gideyim. Burada su mu var? Allah bela. Bir şey diyecektim ha, su alacaktım. Yer altında ne var mı bilmiyorum. Ona bir bakacağım. Hiçbir şey yok dedim. Sen benim şeyimi nereden biliyorsun? Oğlum bunlar gelmedi. Ya yeni şeylerden mi oluyor? Tabii. Ben yakında 29 Ekim'le ilgili bir video çekebilirim. Ben nasıl yolumuzu güvende tutamadım. <laughs> Beni kurtaramazsın. Ne tarafta? Oo, can kurtaran gelmiş. Allah belanı. Aa bak öldürdüm tekrar. Burası çöl. Çöl anasını. Aa gel. Şimdi bakın başka adalara gideceğiz. Aa. Ben suyla niye kullanıyorum? Eyvah anahtarına geldi. Seni manyak anahtarım seni. Aa! Allah bela. Uy, uy geliyor geliyor geliyor. Tam şu sola gideceğiz. Evet.
En son bu eve gidecektik değil mi? Bu adadan uzaklaşıp hemen başka yere gideceğim. Hadi hadi hızlı. Hızlı. Ev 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 ev. Ah. Bunun içinde ne var? Eyvah. Sıkın sıkın sıkın. Evet evet hadi ev. Daha önce gittiğimiz eve gibi. Kurtulduk, hemen kapıyı kapatalım. Ha, eve ne olmuş böyle? Allah belanı. Yatayım ben de. Aa. Of. Of. Ben ne diyorum şimdi ya? Zaten bak sabah olmuş. Hemen ya olmadı ya. Burası her yer buz buz olacak. Ben ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapma? Ne yapma dur. Aa! Dur dur. Sonra kırılıyorlar. Doğru. Tabii kırılırsın ha. Ne oluyor? Seni öldürdüm. Bu buzla kırılmadan hemen çıkalım. Bakayım hangi adalar var. Mesela buz şehri Tidebe var. Ne buz şehri Tidebesi oğlum? O buz bir yer. Buz şehri Tidebe demiştim ben. Ne oldu ki şimdi onlar? Ben altına uçuyordum. Nereden geldi oğlum bunlar? Nereden ışınlanıyor? Oğlum biz kendinden ışınlıyoruz. Ağzınız. Ben tam da küfür edecektim he. Yani yarı kapıyı çekme. Aa, hiçbir şey olmadı. Nereye kaçıyorsun? Kaçarım sana ne? Allah'ım. Mesela bunun yerin içinde ne var? Biz hiç ama hiç Nether'a gitmedik. Eski mi yer yoksa yeni mi yer? Hiçbir şey yok. Ama nereden çıkıyor bunlar? Biz buradan gittik mi? Aa bak burada bir yer. Anasını satayım. Bakın evin dışı şöyle. Bir de arkanda bir kurum var. Nasıl? Aa bakın ağacım düğmüş. Ama nasıl çıkacağız? Twitter tatlıyla.
Hadi. Benim o kadar... Aa yarı. Şimdi bunları birleştirirsek. Aa bak oluyor. Allah belanı baksana. Bizim şeyimiz kırılıyor. Az kalsın videomu kapatacaktı. Hemen geliyorum. Allah belanı ya. Ah! Biz de tam da alacaktık onu. Tüh. Ben nasıl çıkacağız? Eyvah, burası buzlanmadan hemen kaçalım. Daha kaçtık. Gerçek bölümlerde hangi adalar var? Biz bu adaya hiç gitmedik ama nasıl? Şöyle güzel bir adaya gitsek iyi olur. Kaç tane ada var bilmiyorum. Bence şu su adaya gitmemiz iyi olur. Ah! Aha bulduk. 1, 2, 3. Hadi! Aa! Ne oluyor? Ay anasının amı ya. Hemen evden çıkalım. Başka yere gidelim. Bu evden terk edip hemen başka yere gitmemiz gerekiyor. O merhaba koyun. Hayır ya of. Su niye koymadık? Neyse. Yataklar işte düşmeye bize engelliyormuş. Bu doğru bir iş. Bak şimdi düşmeyelim. Bak başka bir yere gidersek iyi olur. Burada sandık var mıdır ya? Of yine mi? Neyse. Onu biz niye gidemiyoruz oraya? Hemen gitmemiz gerekiyordu. Olacak ha. Oldu. Bak yine mi su? Abi. Böyle böyle adam ol.
Dikkat dikkat edin. Ananı satayım. Ay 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 ay. Nasıl çıkıyor? Onu da bilmiyoruz. Biz nasıl bu odaya gideceğiz? İçinde sandık odaları da vardır. Doğru. Burada bir tane sandık odası vardı. Nasıl bir sandık odasına gideceğiz? Orada bir sürü oda vardır. Ay ay ya. Bakayım kırılacak mı? Tamam ah. Tamam. Bize su kendisini getirecek. Sandık adasına gideceğiz. İşte bu. İlk durağımız belli oldu. Sandık adasına gidiyoruz. Yani sandıkların olduğu yer. Sandık adası. Şimdi hemen şimdi değil, dönüşte uğrayacağız. Sandık adasında güzel şeyler var. Umarım çok iyi şeyler vardır. Üf üf. Biz bir nokta onlarda mıyız, 20'lerde miyiz bilmiyorum. Şimdi değil. Son gittiği yere gideceğiz dediğim. Bakın sanırım gidemiyoruz. Bak. Tamam. Ayaz'da yürüyor. Bence bize konuk veriyordu. Şu sandıklı bir odayı niye? Ben anlamadım ki. Bizim bir elytra almamız gerekiyor. Aa buldum. Bir end portalı almamız gerekiyor. Şimdi da vardır. Biz onu zaten biliyoruz. Şimdi değil. Bizim daha önce konumuz olan yerde. Buldum. Bayrak Vadisi'ne gidelim. O çünkü orada bir sürü bayrak adaları da vardır. Onu biz bir dahaki bölümde gideceğiz. Ama ne olursa olsun biz de her zaman gideceğiz. Ya da bugün gidelim. Hadi bakalım. Bizim etrafımızı almadık. Etrafımızı alıp hemen aşağı sanırım etrafımızı aldık. Bir de bir dürbün. Artık istediğin sana her şeyi yükleyebiliriz. Her neyse. İlk durağımız da zaman belli olacak. Aralarında bir küçücük bir var. Oradan nasıl? Oradan da şeye bakacağız. Ne her neyse.
Daha önce burada bir tane sandık vardı. Tamam işte Bayrak Adası'na gidiyoruz. Ne yapacağız? Bayrak Adası'na gidiyoruz. Bakalım Bayrak Adası'ndan ne olacak? Ya bir şey olmayacak. Bayrak Adası'na gideceğiz. Hadi Allah. Cici. Lan hayır. Olamaz. Bayrak Adası nerede? Bu bizim daha önce gittiğimiz yer. Bakalım. Bakalım neler var. Biz tamam, şimdi biz Bayrak Adası'na gidiyoruz. Bayrak Adası'nın nerede olduğunu öğreniyoruz. Yukarı çıkalım. Aa! Bu da ya Allah'ım. Bir Bayrak Adası'na bir bakıp gelelim. Biliyorsunuz Bayrak Adası diye böyle bir yer yokmuş. Bizim gittiğimiz yer tabii ki de Sarmaşık Adası. O bir Sarmaşık Adası'na mı geldin? Evet, Sarmaşık Adası'na geldim. Durağımız nerede? Tabii ki de padişahlarımızın olduğu yerde. Tamam. Da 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 kadar. Okuyorum. Oşu. Nasıl? Eyvah, padişahımız gelmeden hemen şunu giyelim. Nerede? Kart dönmeden bunu alalım. Neyse. Bekçi yani bekçi. Bize görmeden hadi. Neyse kalalım burada. Sarmaşık adalara bak. Bir ise Bayrak Adası'na gideriz. Burası Sarmaşık Adası. O süper senin Sarmaşık Adası'na. Lan. Aa, padişahımız geldi. Aa. Padişahım ne yapıyorsunuz? Kalkan koyuyordur. Heh, kalalım burada. Nasıl? Oha. Eyvah! Okçu geldi. Bekle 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 bekle. Ah. Odun nerede? Yok. Evet işte bunu öldürüp hemen gelelim. Hadi görüşürüz. Lan.